Hepinize merhaba, ben Spear. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra yeni bir videodayım. Bugünkü videomuzda şöyle bir şey oldu. Sabah kalktım, omicron varyantı hakkında güzel bir video çektim. Az önce oturup editleyecektim ki gördüm delmicron varyantı çıkmış. Evet, koronavirüs bizi yine şaşırtmıyor. Peki nedir delmicron varyantı? İsterseniz biraz ondan bahsedelim. Ama video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve like atarsanız gerçekten de çok sevinirim. O zaman başlayalım. Peki delmicron nedir? Öncelikle delmicron alfa, beta, gamma ve diğerleri gibi koronavirüsü mutasyona uğrayan yeni bir varyantı değil. Mevcut iki varyantın birleşiminden oluşuyor. Bunlar delta ve omicron. Özellikle batıda hızlı bir şekilde yayılıyor. Delta varyantı Nisan ortasından Haziran ortasına kadar küresel çapta dünyaya hakim oldu ve milyonlarca can alan ikinci koronavirüs dalgasından sorumlu. Delta varyantı ciddi semptomlara yol açmasıyla ve hastaneye yatış riskini artırmasıyla büyük çapta bir mücadele başlattı. Varyantın ayrıca enfeksiyon sonrası beyin sisi, kas ağrıları ve saç dökülmesi gibi uzun vadeli semptomlara da yol açtığı görüldü. İlk kez Güney Afrika geçen ay tespit edilen omicron varyantına ilişkin ilk verileri ise delta varyantına göre daha hafif semptomlara neden oluyor. Araştırmacılar oldukça bulaşıcı olmasına rağmen ciddi semptomlara nadiren yol açtığını ve hastaneye yatış riskinin daha düşük olduğunu art arda gelen çalışmalarla gösterdi. Ancak uzmanlar omicron varyantının doğal enfeksiyon veya aşıların sağladığı bağışıklıkları geçebileceğine inanıyor. Omicron enfeksiyonunun en sık görünen semptomları arasında boğaz ağrısı, baş ağrısı ve yorgunluk yer alıyor. Omicron bu durumda delta varyantında olduğu gibi koku ve tat kaybı sıklıkla görülmüyor. Hindistan'dan Dr. Shashank Joshi Times of India'ya verdiği demeçte delmicron, Delta ve Omicron Avrupa ve ABD'de yükselişin ardından ortaya çıktı. Delmicron'un hem Delta hem de Omicron'un başka proteinlerinin bir birleşimine sahip olduğu varyant dedi. Peki Delmicron'un belirtileri nelerdir? Diğer taraftan delmicron koronavirüsün Delta ve Omicron versiyonlarının birleştirilmesiyle oluşturulduğundan son derece bulaşıcı ve şiddetli bir semptomlara neden olma potansiyeli olduğu düşünülüyor. Ancak çifte varyantın doğası hakkında ayrıntılı bilgi edinmek için daha fazla çalışmaya gerek. Semptomlar söz konusu için daha fazla çalışmaya gerek. Semptomlar söz konusu olduğunda Delta ve Omicron'un bir kombinasyonu olan delmicron enfeksiyonu ana varyantlarıyla aşağı yukarı aynı semptomu gösterme eğiliminde. İşte Delta ve Omicron'un ortak semptomları: boğaz ağrısı, kalıcı öksürük, baş ağrısı, tat ve koku alma duygusunda değişiklik, burun akıntısı ve yüksek ateş. Ve delmicron varyantının büyük ihtimalle belirtileri de bunlar arasında olacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Delmicron varyantı yeni ortaya çıktığı için daha fazla bilgiye ulaşamıyor. Bunun sebebi sadece dünyada bir iki kişide görüldü ve o yüzden de çok fazla bilgi yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.